Sevginize diyor maşallah. Bir sayfa açtım bak, Cin suresi 24, şeytan Allah'a sığınırım. Sonunda kendilerine vaat edileni gördükleri zaman. Nedir? Kıyamet. Nedir? İmam Mehdi görüyor. Artık görüyor. Vaat edilmiş.
Evet.
Mehdi vaat edilmiş, görüyor. İsa Mesih vaat edilmiş, görüyor. Gördükleri zaman yardımcı olmak bakımından kim daha zayıfmış ve sayı bakımından kim daha azmış artık öğrenmiş olacaklardır diyor Allah.
Maşallah.
Siz de biraz beklerseniz anlarsınız. Sayı bakımından kim azmış, efendim kim işte çevresi yetersizmiş, bunu anlamış olacaksınız. Bizim binlerce insana ihtiyacımız yok. İşte hani bakanlar, milletvekilleri, işte profesör falan, geniş bir çevremiz, buna ihtiyacımız yok.
Tabii.
Allah diyor ki nice küçük topluluklar vardır ki galip gelir yığın yığın büyük topluluklara diyor. Ya işte bu ayettir aynı zamanda, hem de hadislerde de vardır, söz olarak da vardır. Küçük topluluklar büyük işler yaparlar. Hazreti Süleyman'ın çok küçüktü ekibi. Ehli Bedir'in sayısı kaç kişiydi? 313 kişiydi bak.
Evet.
Dünyaya hakim oldu Müslümanlar.
Maşallah. Maşallah.
Talut'la nehri geçenler kaç kişiydi? 313 kişiydi. Ama galip oldular. Kur'an'da ayetle övülüyorlar. Onun için hani hocam senin çevren az, etrafındaki insanların sayısı az. İşte az profesör tanırsın, az insan tanırsın. Alakası yok bak, hiç unutma. Yardımcı olmak bakımından kim daha zayıfmış ve sayı bakımından kim daha azmış artık öğrenmiş olacaklardır. 1995 veriyor Ebced'i de.
Maşallah.
Mehdiyet'in en atağa geçtiği yıllar. Bak sonunda kendilerine vaat edileni gördükleri zaman diyor ayrıca bak. Vaat edileni görüyorlar.
Evet.
Gördükten sonra Allah böyle onlara şiddetli bir uyarıda bulunuyor. Didem hocam senin son söyleyeceklerin varsa ben gideceğim.
Hocam inşallah var.
İnşallah.
Evet. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyahi devlet başkanı ve ömrü boyunca ırkçılığa karşı mücadele vermesiyle tanınan ve 27 yıl bu nedenle hapis yatan Nelson Mandela geçtiğimiz günlerde vefat etti hocam.
Evet.
Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet. O insan da çok çile çekti. İşte ahir zaman deccaliyetin acısından, ızdırabından geçenlerden birisi de odur.
Deccal'ın hapishanelerinde, Deccal'ın vahşetinde bir ömür sürdü. Bir insan ömrü kadar neredeyse hapiste yattı. Ama sonunda da memleketinde bir ferahlık, kurtuluş oldu. İyilik oldu. Daha da iyi olacak inşallah. Allah her iyi, her güzeli, her doğruyu koruyup kollasın. Rahmetiyle Cenab-ı Allah koruyup kollasın.
İnşallah hocam.
Evet, bugünlük bu kadar. Yarın inşallah devam ederiz. İnşallah.
İnşallah hocam.